Günahın olsa yığın yığın, yine de ona sığın. Gazabından fazladır rahmeti Allah'ımın.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Hatirlatanlar YouTube kanalına hoş geldiniz. Hamburg Wilhelmsburg Eğitim Merkezi'nde çocuklarla Ramazan üzerine konuşacağız. Önce stüdyomuza çağırdığımız çocukları bir tanıyalım. Sağdan başlayalım.
Benim adım Muhammed Ensar, 8 yaşındayım ve Türk'üm.
Güzel.
Benim adım Muhammed Eymen, 9 yaşındayım ve
Nerelisin Eymen?
Elazığlı.
Ensar sen?
Ben Elazığlıyım.
Tamam. Bir de stüdyomuzun diğer misafirlerine gidelim. Sol tarafımızda da camimizin kızları var. Şöyle senden başlayalım. Kendini tanıtabilir misin?
Benim adım Gülbeyaz, 10 yaşındayım ve
Gülbeyaz nerelisin? Unuttun. Bir şey olmaz. Arkadaşına verebilirsin.
Benim adım Rojda. 9 yaşındayım.
Güzel. Çocuklar biliyorsunuz biz Ramazan ayındayız. Ramazan ayı çok özel bir zaman. Allah sizleri ve bizleri öyle güzel yaratmış, çok güzel yaratmış ki bizlere bu ayı hediye etmiş. Ve bu ayda biz biraz daha güzel olalım, kendimizi biraz daha böyle yakışıklı yapalım, biraz daha güzel yapalım diye Allah bize bu ayı hediye etmiş. Peki bu ayın özelliği nedir biliyor musunuz?
Evet hocam.
Şöyle başlayalım.
Yani sevap kazanıyorsun
Bak.
ve fakirlerin yani oruç tutuyorsun. Sabahtan akşama kadar bir şey yemiyorsun yani.
Tamam. Eymen.
O zaman yemeksiz çocukları ya da başka insanları anlayabiliyorsun.
Tamam. Siz biraz çok hızlı gittiniz. Aslında bu ayın en güzel hediyesi ne biliyor musunuz?
Evet hocam, evet. Biliyorum.
Eymen?
Hep erken uyanabiliyorsun çünkü sahur var ve iftar.
Evet, hem sahur hem iftar ama çok hızlı gittin yine. Bu ayın en güzel hediyesi Kur'an-ı Kerim. Allah bu ayda bize Kur'an-ı Kerim'i göndermiş. Şimdi biz programımıza başlamadan önce ve sorulara geçmeden önce bir Kur'an-ı Kerim dinleyelim mi?
Eymen'den şöyle güzel bir Kur'an dinleyelim ve kalbimiz neşelensin. Ondan sonra sorulara geçelim. Tamam.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furqân. Femen şehide minkumuş şehru felyasum ve men kâne merîdan ev alâ seferin fe'iddetun min eyyâmin ukhar. Yuridullahu bikumul yusra ve lâ yuridu bikumul usr ve litukmilul iddete ve litukebbirullaha alâ mâ hedâkum ve litukebbirullaha alâ mâ hedâkum ve leallekum teşkurûn. Sadakallahul azim.
Ağzına sağlık Eymen'cim. Çok güzel okudun. Peki kardeşimizin okuduğu bu ayette Allah bize ne söylüyor biliyor musunuz? Bu ayeti kerimede Allah bize Ramazan'ın oruç ayı olduğunu söylüyor. Ve aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'in de bu ayda indiğini söylüyor. Allah'ın bize göndermiş olduğu güzel hediyeyi hatırladıktan sonra Allah'ın sözlerini evimize gelen bir misafir gibi güzel bir şekilde karşılamak için, boş işlerden uzak durup kötü sözlerden uzak durmak için ne yapmamız gerekiyor?
Oruç tutmak.
Evet, çok güzel Gülbeyaz. Oruç tutmamız gerekiyor. Peki stüdyoda kimler oruç tutuyor? Çok güzel. Peki zorlanıyor muyuz? Ne yapalım?
Hayır, zorlanmıyorum.
Acıktın mı, susadın mı?
Yani ikisi.
İkisi de.
İkisi.
Eymen sen?
Ben de tam tutuyorum ve en çok susuyorum yani.
Susadın. Güzel. Gülbeyaz sende nasıl geçiyor?
İyi.
Acıktın mı, susadın mı?
Hiçbiri.
Peki bu sene ilk defa mı tutuyorsunuz çocuklar yoksa daha önce tuttunuz mu?
Hocam daha önce tuttum.
İlk orucunu hatırlıyor musun Gülbeyaz?
İlk orucumu hatırlıyorum.
Nasıl geçti, nasıldı?
İlk başta zorlandım ama sonra da evet orucumu tuttum.
Kaç yaşındaydın o zaman?
9 ya da 8 bilmiyorum. Çok oldu.
Çok oldu. Geçen sene yoksa 2 sene?
Bilmiyorum.
Güzel. Peki ilk orucunu hatırlayan başka kim var? Verebilirsin arkadaşına.
Hatırlıyorum, bir yıl önceydi. İlk günde
Tam mı tuttun yoksa yarım mı tuttun?
tam tuttum ama sonra akşamda koltukta düştüm çünkü çok ya.
Çok acıkmış, çok yorulmuştun. Aa, güzel.
Sizler ilk orucunuzu hatırlıyor musunuz? Eymen?
İlk orucumda biraz zorlandım. İlk önce yarım tuttum. Sonra tam tutmaya başladım. Şu an iyi gidiyor.
Güzel. Ben ilk tuttuğum oruçta ben 5 yaşındaydım ve iftara yarım saat kala ben orucumu bozmadım. Niye biliyor musunuz? Bizim zamanımızda böyle küçük cam şekerler vardı, susamlı. Sesam Bonbons gab's damals. Onu bana hediye etmişlerdi. Ben de çocuktum. Onu yediğim için orucum bozuldu tabii. Peki iftarda neler yemeyi seviyoruz? Gülbeyaz, kızlardan başlayalım.
Hurma ve su yani seviyoruz.
Güzel.
Ve onlarla da orucumuzu açıyoruz.
Güzel. Başka söylemek isteyen?
Pilav yiyorum ve bazen de kuru fasulye.
Kuru fasulye yemeyi seviyorsun iftarda.
Ama ilk önce hurmayla başlıyorum.
Hurmayla açıyorsun, güzel. Peki iftarı beklerken ne yapıyoruz Ensar?
Ben oynuyorum dışarıda.
Oyun oynuyorsun, dışarıda oynuyorsun.
Ya da yatıyorum.
Ya da yatıyorsun. Eymen?
Ben en çok zorlandığım zaman yani yatıyorum.
Zorlandığında yatıyorsun iftarı beklerken. Gel. Siz de dinleyelim mi kızlar? Siz ne yapıyorsunuz iftarı beklerken?
İftarı beklerken ben ilk önce sofrayı falan hazırlatıyorum. Bir de <clears throat> hani ellerimi, yani evet anneme yardım ediyorum.
Çok güzel. Annene yardım ediyorsun evde. Güzel.
Ellerimi falan yıkıyorum ve evet.
Çok güzel. Rojda?
Kardeşimle dışarıya çıktım. Zaman geçsin diye.
Dışarıda geçirdin. Evet. İftarı beklerken eğer evdeysek annemize yardım etmemiz gerekiyor mutfakta. En azından sofrayı hazırlayabiliriz. Tabakları sofraya koyabiliriz. Annemizin de işi hafiflesin diye, o da yorulmasın diye anneye yardım etmemiz gerekiyor evde.
Ben onun için kardeşime ya
Kardeşini tutuyorsun sen de onun için. Çok güzel.
onunla oynadım, annemi rahatsız etmek.
Aferin. Güzel. Peki size çok zor bir soru soracağım çocuklar. Biz camide bir oruç tutma yarışması yapsak, sizce en güzel oruç nasıl tutulur? Rojda'dan başlayalım. İlk önce o kaldırdı parmağını. Alabilirsin.
<clears throat> En güzel oruç Kuran okunduğu zaman okusak,
Nasıl tutulur? Kuran okuyarak, güzel.
Namaz kılsak.
Namaz kılarak arkadaşına verebilirsin.
Yani en güzel oruç hani böyle oruç tuttuktan sonra böyle Kuran okumak, namaz kılmak falan. O.
İbadetle geçirmek.
Evet.
Güzel. Bakalım sizin cevabınız ne? Ensar. En güzel oruç nasıl tutulur?
Yani Kuran okuyarak namaz kılmak.
Başka?
Başka bilmiyorum.
Eymen?
Ben dua ediyorum, sonra Kuran okuyorum. İlk önce abdest alıyorum tabii ki de. Sonra Kuran okuyorum.
Güzel. Peki çocuklar, stüdyomuzda bir tane de davulcu var. Eymen'in hemen yanında. Bu davulcunun ne manaya geldiğini biliyor musunuz? Gülbeyaz?
Yani davulcu yemek yerken yani akşamları geliyor, davulları çalıyor ve birkaç sözcükler söylüyor.
Evet.
Sonra kapılara gidiyor. Sonra böyle uyandırıyor herkesi.
Almanya'da da geliyor mu davulcu buraya?
Gelmiyor.
Gelmiyor. Davulcu hangi zamanda geliyor Eymen?
En geç saat 4.30'da.
Güzel. Davulcu bizi uykumuzdan uyandırmak için geliyor. Ama biz Almanya'da olduğumuz için tabii ki davulcu gelmiyor. Bizim davulcumuz kim? Telefonlarımız değil mi? Alarm kuruyoruz.
Ezan okunuyor.
Ezan okunuyor. Güzel. Davulcu hep sahur vakitlerinde gelirdi. Eskiden Türkiye'de sokaklarda davulcular uyandırırdı insanları. Ve güzel sözler söyleyerek insanları sahura uyandırırdı. Peki Ensar'cığım, sence sahur nedir biliyor musun?
Sahur yani oruç tutuyorsun ve ondan önce akşam yemen lazım ki sabah, evet yani sabah için.
Sabah vakitlerine.
Hı hı.
Evet. Rojda, sahur nedir biliyor musun sen?
Sonra saat 4'te kalkıyoruz, yiyoruz. Yani şimdi 5'te falan aç kalmayalım diye falan, sabah aç kalmayalım falan diye sahura kalkıyoruz.
Sahura kalkıyoruz. Güzel. Evet, biz Almanya'dayız diye davulcumuz bize gelmiyor demeyin sakın. Biz davulcuyu Almanya sokaklarına da getirdik. Şimdi hep birlikte davulcu Hamza'yı izleyelim mi?
Tamam.
Tamam.
Günaydın hepimize. Mübarek günler bize. 11 ayın sultanı, hoş geldin evimize.
Ne uyursun, ne uyursun, bu uykudan ne bulursun? Kalk hazırlan oruca, kıl namazı doyunca. Günahın olsa yığın yığın, yine de ona sığın. Gazabından fazladır rahmeti Allah'ımın. Nereden geldi aklıma? Kadayıfla baklava, aç gözlü olma diye anam vurdu oklava.
Peki çocuklar, son bir soru. Ramazan ayında sizce biz başka hangi ibadetleri yapabiliriz? Gülbeyaz'dan başlayalım. Oruç tuttuk, Kur'an okuduk. Başka neler yapabiliriz?
Namaz, yani namaz kılabiliriz. Bir de camiye gidip o ibadetleri yapabiliriz yani.
Ve
Bir de evet. Ezan okunduğunda da dua edebiliriz.
dua edebiliriz.
Ve bitti.
Rojda?
<clears throat> Zekat verip spenden
Ben, evet, sadaka verebiliriz.
ve paylaşmak.
Güzel. Lauta.
Paylaşmak.
Ha, paylaşabiliriz. Evet, güzel. Ansar.
Camiye gelip teravih namazını kılabiliriz.
Teravih namazı kılabiliriz. Güzel.
Camide de iftarımızı açabiliriz.
İftar etmemiz <laughs> güzel. Çok güzel. Evet. Ramazan ayı aynı zamanda paylaşma ayıdır. Biz bu ayda sadakalar verebiliriz, zekatlarımızı verip bizde olanı başkasıyla da paylaşabiliriz. Çok güzel çocuklar. Evet arkadaşlar, programımız burada bitti. Lütfen kanalımıza abone olup paylaşıp beğenmeyi unutmayalım.